Vur. Hemen Ferek beş at. Restore sil. Ferek beş at. Restore sil. Hemen sağlı benle gelsene. F R altmışlarla dön. Bol girişe dön. Bol girişe dön. Tepeye hazır. F R altmış vur. Yan vur sonra hemen. Pot bas. Restore sil. Mana bas. Çık geri. Mana bas. Dön şimdi F R altmışlara üç iki. Hazır. Vur şimdi. Hemen yan vur. Hemen yan vur. Restore sil. Restore sil. Gel yanıma. Hemen R yap. Bana W R yap. Sağ altın mele. Mele. Küçük. Dön arkan sol tepeye yürüyor. F R altmışları uzat. Vur. Hemen yan vur. Pot bas. Vur yanı da. Kafan arkaya dön şimdi yetmişlerle. Ares'lere yaklaş. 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 Vur. Restore sil. F R kırk beşte vur. Vur F R kırk beşte. Hemen en sağlı yürü. Alta doğru yürü. F R altmışlarla uzat. Tepeye vur. Hemen yan vur oraya. Pot bas. Yan vur oraya. Yan vur. Yan vur. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Mele düş. üç, iki, bir hazır. Vur yetmiş altmış vur. Vur üç tane kafana. Vur. Vur Orçun'u aldım ben. Vur. Vur vur hemen soldan gel benimle. Gel benimle soldan. beş at pot bas. kırk beşini de at oraya. Hemen en çık geri S yap bir tur. F R altmış vuruyorsun sonra. Vur F R altmışını. Ölme, ölme yetmişlerle yaklaş yaklaş yetmiş vur şimdi. Vur yetmişini hemen kırk beş at. Ölmedi amına koyayım. Hemen en sağa geldi. Solluk aç. Solluk aç. Altına yetmiş vur. Hadi altmış da vur. Pot bas. Vur altmışını da kanka. Restore silsene. Restore sil. Restore sil. Hemen sağdan pres. Şu tut şunu. Birli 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 kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Kaçıyor kanka bak şunu kaçırma. Kaçırma. Pres şey meç bu. Koş şunu tona gönder. Yürü. Yürü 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 üstüne yürü üstüne üstüne. Üstüne yürü kanka. Üstüne yürü minörlü. Yürü presine Z'den staff'a gir. Z'den staff'a gir presine. Gir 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 presine gir. Gir bırakma bırakma bırakma. Hemen Z'den tekle şunu da. Yan altmış vur Fer altmış. Fer altmış vur sonra. Gördüm kanka. Geri gel. Geri gel geri gel. Vur. Ferek beş at ırk var orada. Ferek beş at. Ferek beş at. Geri gel sonra geri gel. Stafflayarak geriye. Stafflayarak geriye. Stafflayarak var. Yürü önüne sağlı. En yola yola hazır yetmiş. Birliğin üstüne vur şimdi. Hadi kırk beş at orada ırk var. Hadi. Heh, şöyle şöyle işte. Şöyle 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 istiyorum ya. Geri gel. Allah Allah. Sonra yetmiş at kanka. yetmiş at. yetmiş at. yetmiş at. yetmiş at. İçini staffla. İçini staffla. İçini staffla. İçini sağlı. Bana W yap. Restore sil. Bana W yap. Çık çık arkaya. Birliğinin arka, arkaya dön yetmiş sollu dibi hazır. Vur lan. Hadi. Fer altmış ne varsa vur. Ölümüne hadi. yetmişini aç. Vur şimdi yetmiş altmış vur. Vur yetmiş altmış. Vur yetmiş altmış. üç tane at. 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 Z tek doğru yetmişini aç buraya hazır. Vur. Hemen Fer altmış vur. Ölsünler. Vur Fer altmışını da. Hemen Z bas teklesene. Z bas tekmiş vur. Vur yetmiş altmış. altmış da vur oraya. Mage'den yedik. Çık stafflayarak. Çık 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 çık. Çık. Vur şimdi. Hadi altmış da vur. Sana koşuyorlar. Vur. altmış da vur. Hemen Z takı. Aldım sarhoşu. Gel tamam. Gel önüne mage'lere. Yürü yürü. Önüne yetmiş. Önüne yetmiş vur. Hemen altmış vurmadan ilerle altmışlarla mage'lere toz bas hazır. Vur altmışını da yanda vur. Pot bas. Yanda vur oraya. Hemen içini stafflar mısın? İçini arkaya doğru. Staffla içini. Staffla staffla staffla. Arkaya doğru vur yetmiş altmış vur. Vur yetmiş altmış üç nova at oraya. üç nova atsan oraya. üç nova at. üç tane at. üç nova at. üç nova at. Minörler ölecekler. Hemen Z'ye bas tekrar at. Z yan vur. Yan vur oraya. Yan vur. İlerle üstüne, ilerle üstüne, ilerle. M P setini kontrol et. İş vur. Vur iki yetmişini. Vur iki yetmişini geri gel sonra. Hemen geri gel stafflayarak. Çık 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 stafflayarak çık. Çık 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 çık. Arkana yan nova aç hazır. Vur yan novayı vur Fer altmışını. Vur yan novayı vur Fer altmışını. Vur yetmişini. Vur altmışını da. Vur Orçun'u alırsın. Vur. Hemen stafflayarak çık, stafflayarak çık. Stafflayarak çık. Çık stafflayarak Father alacağım ben çık. Oh gittiğimiz yerde adamlar var. Fer altmışını.
Hemen devam et yukarı sollu, devam et sollu, devam et sollu. Devam et, devam et. Aşağı önüne direkt yetmişin dolduğu anda hazır. yetmiş vur. Hemen kırk beş atsana kanka. kırk beş at ilerle. Beyler ne olmuş da vur kanka. üç tane nova at oraya. üç tane üç tane at. üç tane at. üç tane at kardeşim. Hemen D B press tut. Yürü, küçülerek yürü. Çiftle kanka. iki yetmiş ilerle hazır. Yaklaş. Durmuyorsun. Durmuyorsun. Hazır yetmiş. Durma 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 durma. Durma. Hazır. Hazır. Vur şimdi iki yetmiş vur. Vur iki yetmişini. Vur iki yetmiş. Vur iki yetmiş. Vur iki yetmiş. Geri çık sonra. Geri çık stafflayarak. Geri çık stafflayarak. Geri vur şimdi. Hemen altmış vur. Fer altmış vur hemen. Fer altmış vur. Üçüncüyü de at. At üçü de geri gel. At üçü de geri gel. Hemen stafflayarak çık.
Verdim seni geriye.
Stafflayarak çık. Stafflayarak çıkarsın.
Sıkıntı yok ben.
yetmiş. Yaklaş. Vur şimdi. Sonra ilerle kanka. İlerle F R altmışlarla ilerle hazır. Vur. Sonra yan vur. Yan vur oraya da. Yan vur da. Sol gel. F R altmışları uzatıyorsun okçuları. Toz bas. Yaklaş. Yaklaş. yetmiş direkt ortaya. Vur. Hadi altmışta vur. Pot bas. Ölürsek öleceğiz hadi.
Ezme.
İlki düşmedi.
Toz bas. yetmişlerle yaklaş. Vur. Hemen F R altmış vur oraya. Pot bas. F R altmışta vurur musun oraya? üç tane at oraya. üç tane.
Tek atman lazım.
At üç tane. Nasıl ölmüyorlar abi? Allah Allah. Üçüncü Nova ölüyor. Çık geri ya. Priestler önden koş. Koş yetmişlerle yaklaş. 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 Vur şimdi. Hadi F R altmışta vur oraya. Vurma F R altmış Z T kat. Vurma la Z T kat. Yürü oraya doğru. Yürü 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 yürü. Yürü. Bakayım kalabalık mı? Çok kalabalık değil ama F R altmışını aç oraya kanka hazır. Vur. Sonra yan vur oraya pot bas. Elimi indiriyor. Kendim ben. Yan da vur. Çık geri. Z bas. Tekle hemen. Z bas. Düzgün Nova hazır. Vur. Hemen F R altmış vursan oraya. Irk var orada. Okçu belanı sikeyim okçu. Vur her şeyini vur. Ha, üç tane vur. Üçüncüyü atma gel. Şöyle sollu. Vur. Hemen kırk beş at. Burası ölmesi lazım. kırk beş at. Hemen içini stafflayarak sağ tarafa sağ alta birliğin üstüne F R altmış vur. Yan da vur. Hadi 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 hadi. Hadi. Yan da vur oraya. Hemen içini staffla. İçini staffla. Adamlar üç beşe geldi bana. Staffla.
Oynattım seni.
Staffla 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 staffla. Z tek Z tek Z yetmiş Z yetmiş Restore sil Z yetmiş.
Full Oynattım seni.
Z Bob Gray. Yaklaş durma durma. Birliğin üstüne vur şimdi. F R altmışta vursan oraya. Vur F R altmışında. Üçüncüyü de at. At üçü de at. Atma üçü ilerle ilerle. Z bas tekleme. Z bas tekle. Tekle birliğim. Sonra geri S yapıyorsun. Okçuya yan altmışlarla yaklaşsan okçuya. Yan altmış hazır. Yaklaş. Vur. F R şeyde kırk beş de at. kırk beş de at. kırk beş de at. Z tek at sonra. Z tek at. Sol gelecek. Çık bakayım sol dip var mı? Yok. Gel şöyle sağlı. Aç önüne yetmiş sağlı. Uzat. Vur. Atladı yere doğru vur. Fer altmışta vur. Vur Fer altmışında üç tane at oraya. En sol geliyor diyor.
Gelmiyor.
yetmiş. Vur. Fer altmışta vur. Pot bas. Güzel eller. altmışta vur. üç, üç tane. üç tane. üç tane. üç tane. kırk beşe at. kırk beşe kadar at. kırk beşe at. At. At iki kırk beş at. Restore sil. At otuz üç oyna. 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 otuz üç oynasana oraya. otuz üç oyna. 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 yetmişin doldu anda restore sil. Hazır. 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 yetmiş. Vur. Vur neyin varsa vur. Vur neyin varsa vur vur vur. Vur. Vur üç tane vur üç tane vur. Vur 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 neyin varsa vur.
Aldım ben Fatih.
Vur vur hemen Z'den staff staff. Z tek at Z tek at Z elli dört at Z elli dört at canı dolacak. Z elli dört at restore sil. Z elli dört at restore sil. Taş. Vur şimdi yetmişini. altmışta vursan oraya vur.
Artık
Vur üç tane vur üç tane vur öldü hepsi vur. Vur üç tane ilerle sonra. Sür üstüne sür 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 durma durma durma.
resmen var ya. Taş.
İş vur altmışta vur oraya. altmış vur. Vurma. Bekle. F R altmış sağ tepeye koş. F R altmış uzat. Tepeye vur. Yanda vur oraya pot bas. Yanda vur. Geri gel sonra.
Şimdi hazır. Vur. Hemen altmış çevir. Nereye bir link atıyorsun kanka? Buradayız biz. Z T kat. Şurada. At. Vur şimdi Fer altmış yanda vur. Pot bas. Pot bas. Yanda vur. kırk beşi de at. kırk beşi de at. kırk beşi de at. kırk beşi de at. <laughs> Quit tek dedi. Gel. Hazır. Kafana vur iki yetmiş. Vur iki yetmiş. Vur. Vur iki yetmiş. üç tane at. Her neyin varsa boşalt. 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 Z T kat sonra.
on kalmadı.
<clears throat> Vur. kırk beş at sonra. kırk beş at. Hemen sollu F R altmışlara koşuyorsun. Devam et. Vur. F R altmış da vur orada. Mele de var orada. Vur. Vur F R altmış.
Evet evet bırak.
Sonra geri gel. Geri gel. Vur altmışını da. Vur üçüncüyü de. Vur üçüncüyü de mana bas. Vur üçüncüyü mana bas. Vur. Hemen içini stopla. İçini stopla. İçini stopla. Stopla. Tekle şu Bitcoin'e ya. Tekle şunu. Kilitlendi tekle. Kafana yetmiş. Vur şimdi. Vur yetmişini. Kafana altmış da vur. Angel'lar vur. Ölecekler. Vur üç tane oraya doğru vur. Tamam.
on K aldım.
Tekle Nusret'i.